Herkese merhaba. Bizler Hopa Belediyesi olarak geldiğimiz günden bu yana sürekli kentin ihtiyaçlarını gidermeye çalışırken aynı zamanda e, sosyal sorumluluk anlamında da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, vatandaşımızdan ciddi manada bir kent lokantası talebi vardı. E, bizler de bu doğrultuda harekete geçtik. Turan Altıntaş İş Merkezi'nde e, belediyemize ait olan yüz on beş metrekarelik bir yerleşkede e, kent lokantası ile ilgili çalışmaya başladık. En kısa zamanda sonlandıracağız. E, aynı zamanda bu kent lokantası Artvin'de bir ilk oluyor. E, lokantamız aynı anda yaklaşık kırk sekiz kişiyi ağırlayabiliyor, kırk sekiz kişiye yemek yedirebiliyoruz. E, şöyle bir şey var, e, fiyatı tam olarak şu an belirlemedik ancak büyük bir ihtimalle e, bir çorba parasına insanlarımızın e, doyması yönünde fiyat tarifesi çıkaracağız. E, ayrıca kent lokantalarının devamını da düşünüyoruz. İlerleyen zaman içerisinde Sundura Mahallesi'nde ve Orta Hopa'da da kent lokantası açmayı düşünüyoruz.